Kediler, bravo. S- sıra sıra yemeği öğrenin. Bazıları hemen yemek istiyor. Ha. Bravo. Ki bu kadar kediye her gün bir sokakta ayrı bakıyoruz. Bir de burada ayrı bakıyoruz. Herkes böyle yapsın diye akıl veriyoruz. Ama bazıları kıskançlığından bizi tahrik ediyorlarmış. Onları zaten saf dışı ediyoruz. Bu videolar bizi beğenenler için. Ha, bravo. Bravo. Kediler. Bu, bugünü de gördük bak. Ru- Rusya'ya rağmen, Obama, Biden'a rağmen. Bak. Bugünü de gördük bak. Ha, koca şeyi bitirdiniz. Ha, anında. Bravo. O, olay bu. Ha, şap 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 şap. Şap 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 şap. Putin'in yaptıkları kabul edilemez değil kedi. Obama ve Biden'ın yaptıkları kabul edemez. Anladın mı? Erdoğan'ın yaptıkları kabul edilemez değil. Kılıçdaroğlu'nun yaptıkları kabul edilemez. Aferin, aferin. Bravo. Gayet açık ve net söylüyoruz. Bazılarına ok gibi beynine giriyor ki ondan sonra bize at sineği, bok böceği gibi yapışıyorlar. E biz alışkınız. Alışkınız kedi. Bravo. Thank you very much. Bravo. Olay bu. Okey. Bari bin beş yüz abone olun da uzun videolara geçiş yapalım. Oldu mu? Uzun videolara geçiş yapalım. Bir şeye değsin. Ki bir şeye değmesine de gerek yok. Zaten değdi değeceği kadar. İyi.